Temettü yirmi beş hisselerinde dipten hareket eden, momentumu güçlü ve alım gözlenen tek hisse. Bu çalışmada yılbaşından bu yana dip seviyede olan temettü hisselerindeki hareketlenmeyi inceleyeceğiz. Çalışmamızda R S I ve momentum göstergelerini kullanacağız. Temettü yirmi beş hisselerinden bir yılbaşından bu yana en az prim yapan, iki R S I değeri yetmişin üzerinde olan, üç momentum değerleri yüzün üzerinde olan hisseleri inceleyeceğiz. R S I son fiyat hareketlerinin hızını ve gücünü ölçer. R S I artı otuz seviyesini yukarı yönde keserse alış, artı yetmiş seviyesini aşağı yönde keserse satış sinyali verdiği varsayılır. R S I eğer yetmişin üzerindeyse hisseye ilgi yükselmiş ve alımların aşırı seviyeye çıktığı kabul edilir. Bu halde kar satış ihtimali de artar. R S I eğer otuzun altına inmişse hisseye ilgi zayıflamış ve satışlar artmıştır. Bu halde tepki alımların gelme ihtimali de artar. Momentum var olan trendin hız kazanıp kazanmadığını ölçer. Referans çizgisi olan yüz seviyesinin yukarı kırılması al sinyali, aşağı kırılması sat sinyali olarak değerlendirilir. Burada yüz seviyesinin üzeri teknik olarak aşırı alım bölgesi olarak yorumlanabilirken, yüz seviyesinin altı aşırı satım bölgesi olarak kabul edilir. Temettü yirmi beş şirketlerinde fiyat hareketlerine yönelik bu çalışma sadece dipten hareketlenen hareket hızı ve ivmesi dikkat çekenleri bulmaya yönelik. Öncelikle temettü yirmi beş hisse listesini ele alıyoruz. Eğer ilginizi çekerse yorumlara yazarsanız daha sonra bu listedeki sektörel ayrım üzerine bir çalışma yapabiliriz. Hangi sektörün ağırlığı daha fazla, hangi hisseler endeks üzerinde öne çıkıyor inceleyebiliriz. Şimdi çalışmamıza devam edelim. Temettü yirmi beş şirketlerinin yılbaşından bu yana dip ve kapanış fiyatlarını alarak dip seviyelerine göre getirilerine göre sıralıyoruz. Listenin en altında BIST Temettü, Temettü yirmi beş ve BIST yüz endeksi var. Temettü hisselerinin dokuz tanesi endeksin yıl içi dip seviyeye göre performansının altında kalırken on dokuz hissenin performansı endeksin performansının üzerinde gerçekleşti. Önce performansı zayıf kalan dokuz hisseye bakalım. Bu hisselerin momentum değerlerini alıyoruz. Hepsi yüzün üzerinde. Dip seviyeye göre yüzde otuzluk bir getiri sağlanmış olması hisselerin bir akım içerisinde olduğunu gösteriyor. Bu dokuz hisse içerisinde R S I değeri yetmişin üzerine çıkan tek hisse var. Vestel Beyaz Eşya. Hissenin grafik görünümünde R S I ve momentumda yirmi bir Haziran'dan bu yana yükseliş var. Vestel Beyaz Eşya'nın yılbaşından bu yana zirvesinin yüzde on yedi altında olduğu görülüyor. BIST Temettü ve BIST yüz endeksi zirve seviyelerinde iken hisse zirvenin yüzde on yedi altında. Endekse göre primsiz hisseler arasında. Şirketlerdeki hareketin hızını ve ivmesini ölçen göstergelerle yaptığımız bu analiz sadece farkındalık yaratmaya yöneliktir. Bu şirketlerin mali yapıları ve gelişmelerinin de izlenmesi gerektiği unutulmamalıdır. Videoların devamı için beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın.